Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün birlikte e, deneme çözerek ne kadar hazır olduğumuzu kontrol edelim. Şimdi birinci sorumuza başlıyoruz. Temel halde bulunan bir X atomu ile ilgili bilgi, bilgileri verildiğine göre X'in atom numarası aşağıdakilerden hangisidir? Küresel simetrik elektron dizilimine sahiptir. üç p x orbitali yarı doludur. O zaman önce açıyorum. bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p üç. Yarı doluymuş. bir, iki, üç. Ee, küresel mi? Evet, küresel. E, o zaman üstleri topluyorum. Topladığımda on beş. Biraz T Y T sorusu gibi geldi. Şimdi e, sorumuz ne diyor bakalım. Periyodik cetvelde ikinci ve üçüncü periyotlarda bulunan, aynı periyotta değil, buna dikkat edelim lütfen. X, Y, Z elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri verilmiş. Şimdi ilk yapacağımız şey böyle bir soruda hangisi hangi grupta onu bulmak. Bunu nasıl buluyorduk? Şu e, e, iyonlaşma enerjisi son katmandan bir elektron kopuyor. Koptuğu için merkez atom daha fazla çekiyor. İkinci elektronu koparmak o yüzden biraz daha zor. Ama soy gaza gelindiğinde bu enerji çok çok yükseliyordu. Yani ilk şeyde baktığım nedir? E, hangisinde soy gaza gelinmiş? En yüksek enerji değişimi nerede olmuş? Burada olmuş. O zaman X'e ben üç A grubu diyorum. Yani artı üç, üç tane kopmuş, soy gaza gelinmiş. Y'ye bakalım. bir, iki kopmuş, burada soy gaza gelmiş. O zaman Y iki A'dır. Z'ye bakalım. En büyük fark şurada var. Z de üç A. Şimdi buna göre üç elementle ilgili atom çapları arasındaki ilişki Y, Z, X'tir. Bu arada şeyi unutmayalım. Aynı periyotta değil bunlar. Şimdi Y, Z, X olabilir mi diye bir kontrol edelim. Şimdi aynı yerde olmadıklarına göre şu üç A ve üç A, demek ki diğer periyotta olan bunlardan biri. Şimdi hangisi bir alt periyotta nasıl bulacağım? Şuradaki iyonlaşma enerjilerine bakacağım. Bunlardan iyonlaşma enerjisi çapla ters orantılıydı. Yani çap büyükse iyonlaşma enerjisi küçük. E peki bir alt katmana geçtiğimde çap artıyor değil mi? E o zaman çap ne kadar büyükse iyonlaşma enerjisi daha küçük olacak. Yani e, bu Y bir alt katmanda olacak. E, pardon Z alt katmanda olacak. O zaman Şöyle sıraladığımızı farz edelim. Ee, bu e, üç, şurası üç A olsun. üç A'da üstte X var, altta Y var. iki A'da da burada ne var? Ee, Y var. Şey pardon, X nerede? üç A'da X var, Z var. Şuraya Z yazacaktık. Evet, şimdi oldu. O zaman sıralamaya bakarsam Y, e, Y'nin çapı büyüktür. Z, e, X şeklinde bir sıralama var. Ama şimdi burada da yine bir şeyimiz var. Y'nin hangi periyotta olduğunu bilmiyoruz. Y üst periyotta da olabilir, burada da olabilir. Dolayısıyla bir alttaysa bu doğru. Çünkü kesinlikle doğru dememiş soruda. Yani bunu doğru kabul edebilirim. Yukarıda da olabilirdi. Bir alttaysa zaten e, bir A'ya yaklaştıkça atom çapı artıyordu çünkü. Atomların değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki. Değerlik elektron sayısından biz grubu buluyorduk. E, gruplar üç A, üç A aynı grupta. Bu iki A. Yani e, buna da o zaman doğru diyorum. E, bir sonraki Y toprak alkali metal. iki A grubunun öbür adı toprak alkali metal. Z toprak metali. üç A'nın diğer adı toprak metalidir. Yani Edirne doğru cevap. Şöyle üçe bakalım. Ee, iki basamakta gerçekleşen bir tepkimenin mekanizması şekildeki gibidir. Tepkimenin denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir? E, denge net tepkimeye göre yazılır. O zaman bunları toplamam gerekiyor. E, toplayalım. Şimdi toplarken şöyle bir çizgi çekelim. E, şu çaprazlar sadeleşiyordu. Z Y iki ile Z Y iki gitti. Geri kalanı toplayacağım. Başka gidebilen var mı? Yok. O zaman iki x y artı z iki tane burada eşittir x iki artı iki x y. E şimdi buna göre denge yazacağız. K, D, E, C yazalım. Ürünler x ikinin e, derişimi çarpı x y'nin karesi bölü x y'nin burada karesi. Pardon, burası z. Şurası Z, Y, Z, Y. E, girenleri yazıyorum şimdi. X y'nin karesi çarpı z'nin karesi. Şimdi hangisi e, bana bunu verir diye bakıyorum. Şuna baktığımda aynı gibi görünüyor. Evet. Bolu doğru cevap.
Dördüncü sorumuzda gerçek gazlar ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi e, gerçek gazlarla ilgili bilgiyi bir tazeleyelim. E, biz ideal gazı yazalım. E, ideal gaz neydi? E, düşük basınçta, yüksek sıcaklıkta mol kütlesi küçük olan gazlar ideale yaklaşır, değil mi? E, o zaman bütün bunlardan uzaklaşanlar, yani yüksek basınç, düşük sıcaklık, mol kütlesi büyükse daha gerçek bir gaz. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti arttıkça gerçek gazın basıncı azalır. E şimdi mantık olarak şöyle düşünün. Şöyle bir kabımız var. Buradaki gerçek gazların arasında etkileşim olduğunu etkileşim vardır. İdeal gazla etkileşimin olmadığı kabul edilir. Bir kabuldür zaten ideal gaz. Şimdi burada bir etkileşim varken, bunlar hareket ederken şuraya çarpması sırasında gerçek gazın belki şuradaki molekül tarafından da çekilecek. Bakın ne diyor? Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça gerçek gazın basıncı azalır. Buraya etkili bir basınç yapma şansı kalmaz. Ama ideal gaz olsaydı belki saniyede üç kez çarpacaktı. Şimdi diğer çekimler nedeniyle daha yavaş bir hareketle belki saniyede bir kez çarpacak. Yani buna doğru dedim. İkiye bakalım. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta gazların davranışları ideallikten uzaklaşır. Bakın yüksek sıcaklık, düşük basınç. E bu tam da ideali anlatıyor. Uzaklaşmaz, yaklaşır. Bu yanlış. Aynı sıcaklık ve basınçta molekül kütlesi küçük olan gazların ideal hale daha yakın davranması beklenir. Evet. Cevabımız bir, üç. Soruya baktığımızda bir şey görüyorum. Çözelti sorusu. Şimdi bu çözelti sorusunda önce, önce şöyle bir iyonlaştırmak istiyorum. Sodyum klorür, sodyum artı klor eksi. Şunu iyonlaştıralım. Kalsiyum klorür, kalsiyum artı iki, iki klor eksi. Ne diyor bize? Sıcaklıkları ve molar derişimleri eşit. Mesela bir molar alalım biz, eşitmiş ya. Ee, sulu çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? B kabındaki klor iyonun molar derişimi A kabındakinin iki katıdır. Şimdi bunun molar derişimi bir olsun. Bu bir molarsa bu bir molar, bu da bir molardır. Peki bu bir molarsa burası bir molar, burası iki molardır.
Denklem e, katsayıları eşit dediğimiz için. Dolayısıyla bir doğru. ikiye bakıyorum. Elektriksel iletkenlikleri aynıdır. Aynı olamaz. Burada üç mol iyon var. Burada iki mol iyon var. İyon sayısı arttıkça iletkenlik artar. Sodyum ve kalsiyum artı iki iyonlarının mol sayıları eşittir. Mol sayılarını hesaplayalım. Sodyum e, klorürünkünü hesaplayalım. Mol eşittir molarite çarpı V'den hesaplayacağım. N eşittir molaritesi bir. V'si yüz yani sıfır virgül bir. Bu sıfır virgül bir mol. Peki bununkini hesaplayalım. N eşittir sıfır virgül iki litreymiş. E, molariteye bir demiştim. Bu da sıfır virgül iki mol. Yani e, iyon olarak iyonlaştığında da şurası sıfır virgül bir ise bu sıfır virgül bir. Burası sıfır virgül iki mol ise burası sıfır virgül iki mol olur. Dolayısıyla mol sayıları eşit değildir. Yani Adana doğru cevap. Ee, şimdi bunu başka bir kağıtta çözmek istiyorum. Burada pek yer yok. Delta H değeri verilen kimyasal tepkimelere göre sülfürik asidin molar oluşum entalpisi aşağıdaki bağıntılardan hangisi ile hesaplanır demiş. Şimdi ben önce şey yapacağım. Sülfürik asidin molar oluşumu ne demekti? E, elementlerinden oluşması demekti değil mi? Yani sülfürik asidin elementi nedir? Hidrojen var içinde. Başka ne var? Kükürt var. Başka oksijen var. Eşittir H iki S O dört. dört olduğuna göre bunun başında da iki var. Yani bu tepkimeleri topladığımda bunu elde etmem lazım. Şimdi Hess yasasında tepkimelere bakıyorum. Ee, girenlerde kükürt olacak. Bakıyorum hangi te- birinci tepkime bir mol. O zaman birinci tepkimeyi olduğu gibi alıyorum. S O iki. Yani delta H'ı bir olarak alacağım. İkinci tepkime S O iki var mı burada? Yok. Ee, üçüncü tepkimeye de bakıyorum. Şimdi bunlar arada harcanacakları için e, görmeye çalışıyorum. Ne ile sadeleşebilir? Şimdi birinci tepkimede burada bir S O iki var. Bakın ürünlerde yok benim ürünlerimde. E, o zaman bunun gitmesi lazım. E, S O iki S O iki ile sadeleşeceğine göre demek ki ikinci tepkime bir bölü iki ile çarpılacak. Ya da şöyle diyelim, bu aynı kaldı. Bu bir bölü iki ile çarpılacağını buldum. Çarparak yazıyorum. S O iki artı bir bölü iki O iki eşittir S O üç, bölmeyi unutmadım. E, o zaman delta H ikiyi de böleceğim.
Üçüncü tepkimeye geldim. Şimdi burada elimde bir S O üç var. Bu S O üçü benim sadeleştirerek yok etmem lazım. Ee, şu ana te-, şu tepkimeye baktığımda sülfürik asit girenlerde, e, benim ürünlerde sülfürik asite ihtiyacım var. O zaman bu tepkime ters çevrilecek. Ters çevirerek yazıyorum. Artı H iki O eşittir H iki S O dört. Ters çevirdiğim için buraya delta H üçün önüne eksi işaretini koyuyorum. Sonra son tepkimeye bakıyorum. İki tane hidrojen var. E, bende bir mol hidrojen var. O zaman bu da bir bölü iki ile çarpılacak. H iki artı O iki eşittir H iki O diye şey yapıyorum. bir bölü iki ile çarptığım için delta H dördü de, e, ikiye bölüyorum. Şimdi bakalım gerçekten doğru mu yaptık? Şunlar sadeleşti. S O üçler gitti. E, sular gitti. Şimdi burada ne kaldı? Bir kükürt kaldı. Evet. Oksijen bir burada var. Burada var. Ve burada var. Yalnız bunu bir bölü iki yazmayı unutmuşum. bir bölü iki yazacağım. Bir de burada var. E bunları toplayalım. iki tane yarım topladık. bir. Bir de burada iki. Evet, iki mol oksijen. Ürünlerde de H iki S O dört. Evet, olayı bulduk. Şimdi bunları yazalım artık. Yani bu tepkimenin delta H'ı, delta H toplam diyelim buna. Nedir? Delta H bir artı delta H iki bölü iki eksi delta H üç artı delta H dört bölü ikidir. Şimdi şıklara bakalım. Bunu bulabilir miyiz? Hangi şıkta var diye kontrol ediyorum. Ee, Bolu, Bolu bana bu tepkimeyi veriyor gördüğünüz gibi. Evet. Evet, yedinci sorumuz. Ee, mekanizmalı bir tepkime verilmiş. Tepkimenin mekanizması aşağıda verilmiş burada. Bunların toplamından net tepkime, yukarıdaki tepkime elde ediliyor. Ee, bu konuyla ilgili olarak aşağıdaki sorulara cevap verelim şimdi. Y ve X iki Y gazları ara üründür. Şimdi ara ürünün tanımı nedir? Başta olmayacak. İlk tepkimeden sonra üretilecek, burada da olabilir, ikinci, üçüncü tepkimelerde de olabilir. Arada üretilip tekrar sadeleşerek yok olacak. Hangi ürünler? Y'ye bakalım önce. Y oluştu, sadeleşti, oluştu, sadeleşti. Tamam, Y ara üründür. X iki Y'ye bakıyorum. İlkinde yok, burada var. Burada sadeleşti. Evet, bunlar ara üründür, doğru. X iki gazının derişimi aynı sıcaklıkta artırılırsa tepkime hızı artar. Tepkime hız bağıntısını hemen yazmam lazım. K çarpı yavaş adıma göre yazılır. K çarpı Y iki. E, tepkime hız bağıntısında X olmadığına göre X'teki herhangi bir artış, derişim artışı bizi etkilemez. Diğerlerini de görmek istiyorum. Şıklara bakalım.
E, tepkime hız bağıntısı şeklindedir. Evet, biraz önce yazdık. Hızı belirleyen adım birinci basamaktır. Her zaman yavaş adım hızı belirler. Birinci bas- basamağın aktifleşme enerjisi en yüksektir. E, her zaman şöyle hatırlayın. Şöyle aktifleşme enerjileri şey yapabiliriz. Şimdi şurada bu şekilde çizersem şu birinci basamak aktifleşmesi en yüksek olan yer. Dolayısıyla en yavaş adım budur. Bunların bakın çok küçük çizdim. Kolayca onları aşmak mümkündür. Yani Bolu doğru cevabımız. Evet, sekizinci soruya geldik. Şimdi sekizinci soru asit baz konusuyla ilgili. Tepkimesiyle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi ilk yapacağım şey konjüge asit baz falan soruyor ya, hemen burada onları bulmak. Kim asit kim baz hemen bulalım. Proton veren asit, proton alan baz. Şimdi H S O dörde bakıyorum. Bir de ikinci taraftaki haline bakıyorum. E, girenlerde bir fazladan hidrojeni var. Bunu ne yapmış? Buraya vermiş. O zaman proton, hidrojene proton diyorduk. Hidrojen verdiği için bu asit. O H da bunu aldığı için baz. Aldığını burada görebilirsiniz. Alınmış hali burada. Şimdi tepkimeye tersten bakalım. S O dört e, hangisi asit hangisi baz ona bakalım. Burada hidrojen buraya şey pardon su bir hidrojenini buraya vermiş. Dolayısıyla veren su, alan e, S O dört. E, konjüge asit baz ne demek? Aralarında bir hidrojen farkı olan çiftlere konjüge asit baz çifti denir. Yani şunlar birbirinin konjugesi. H S O dört ile H S O dört ile S O dört, evet. Konjüge asit baz çiftidir. H iki O, O H'ın konjüge asididir. Şimdi hangisinin asit hangisinin baz olduğu önemli burada. H iki O'ya ne dedik biz? Asit. Konjüge asidiymiş O H'ın. Evet, doğru. O H da bunun konjüge bazıdır. Doğru. S O dört proton verir. S O dörde bakıyorum. Proton vermiyor. Alıyor. Proton alır. Yanlış cevap bu. Devam edelim yine de. H S O dört, S O dört eksi ikinin konjüge asididir. Bu asitti, bu bazı. Evet, doğru. O H proton alır. O H buradan proton aldı. Doğru. Gelelim, bir denge sorumuz var. Ee, şimdi verilen grafik H A zayıf asidinin sıfır virgül bir molarlık sulu çözeltisindeki derişimleri göstermektedir. Buna göre H A asidinin K A değeri nedir? Şimdi H A'yı biz ne yapıyoruz? Hemen ilk yaptığımız ilk hareketimiz bunu iyonlaştırmak.
Şimdi başlangıç neydi? Tepkime ne? Sonra da dengede ne oldu diye yazacağız. Başlangıçta sıfır virgül birmiş. Sonra buradan ne kadar harcandığını görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Dengede sıfır virgül sıfır sekiz kalmış. E o zaman sıfır virgül sıfır ikisi iyonlaşmış. E burası sıfır virgül sıfır iki ise burası da sıfır virgül sıfır iki, burası da sıfır virgül sıfır ikidir. Peki grafik bana başka bir değer vermiş burada. Ama burada aslında bunların toplamış. Top artı var aralarında, dikkat edin. Bakın böyle soru çok sık karşımıza çıkmıyor. Bunları genelde böyle toplamını vermezler. Buradan yanılıp buraya sıfır virgül sıfır dört hemen yazabilirsiniz. Aman dikkat edin. E artık dengeyi yazdıktan sonra K C, şey, K A değerini, asitlik sabitini bulacağız. K A eşittir. Şunları iki çarpı on üzeri eksi iki, iki çarpı on üzeri eksi iki diye yazıyorum. Bölü dengede sekiz çarpı on üzeri eksi iki var. Burası dört çarpı on üzeri eksi dört bölü sekiz çarpı on üzeri eksi iki. Burası bir bölü iki yani beş, beş çarpı e, ne olur? on üzeri eksi üç olur. on üzeri eksi üç olur. Var mı şıklarda? Evet, Bolu doğru cevap. Evet, biraz büyük bir soru ekrana sığmıyor. Şöyle yarım yarım göstereyim ben size. Ee, şıkları sonra göstereceğim. Önce soruyu göstereyim. Suda az çözünen kurşun iyodür tuzunun çözünme denklemi şeklindedir diyor. Ee, şimdi bunu şöyle yapalım. Yukarıya almak istiyorum. Kurşun iyodür, kurşun artı iki artı iki iyot eksi. Ee, yukarıda doygun çözeltisi, e, şuradaki şekilde de bu çözeltiyi görüyoruz. Doygun olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın çökmüş bir madde var. Katısıyla dengede. Demek ki doymuş çözelti. Yani şu çözeltinin şurası doymuştur mutlaka. E, doygun çözeltisine potasyum iyodür katısı eklemişler. Buraya potasyum iyodür eklemişler. E, potasyum iyodürle e, burada bir ortak iyon var değil mi? Potasyum artı iyot eksi diye iyonlaşır. Yani ortama iyot eklemişsiniz gibi bakacağız soruya. E, kurşun ve iyot iyon derişimleri çözünürlük çarpımı değişimi nasıl olur diyor. Hangisi doğrudur diyor yani. Şimdi ben buraya iyot e, eklersem denge ne yapar? Le Chatelier prensibi bize diyor ki dengeye bir etkide bulunduğunuz zaman denge bu etkiyi ortadan kaldıracak şekilde tepki verir. E bu etkiyi nasıl ortadan kaldırırım?
Kullanarak, yani azaltarak. E, o zaman e, azaltırken tepkime girenlere gider. Girenlere giderken ne yapacak? E, kurşun artı ikiyi kullanacak. O zaman o azalır. Peki kendisi ilk duruma göre eklendiği için iyot ilk duruma göre daha fazladır. E, kurşun iyodür ne olur? Bu da artar. Şimdi gelelim e, neyi sorduğuna. Ha, K Ç Ç'yi sormuş. K Ç Ç neyle değişir? E, sıcaklıkla değişir. O zaman e, kurşun azalacak, iyot artacak, K Ç Ç değişmeyecek. Yani Edirne doğru cevap. Evet, on birinci sorumuz. Ee, üç tane reaksiyon var. Bu üç reaksiyondan yukarıda indirgenme potansiyeli verilen elementlerle ilgili elektron verme eğilimleri şeklindedir demiş. Şimdi bu tip tepkimelere hemen bakıyorum. Tepkime e, hepsi elektron almış, indirgenme şeklinde yazıldı. O zaman bunların yükseltgenme şeklinde yazdığımız zaman burası eksi bir buçuk. Burası artı sıfır yedi yüz kırk dört. Burası artı sıfır yüz yirmi altı olur değil mi? İşaret değiştirir yükseltgenme şeklinde yazıldığında. E o zaman yükseltgenmede bu değerlerin en büyük olanı hangisi ise o en büyüktür. Yani krom büyüktür e, kurşun artı ikiden, o da büyüktür altından. Evet, bir doğru o zaman. Sonra ne diyor? Altın metalinden yapılmış kapta kurşun nitrat çözeltisi saklanmaz. Şimdi e, altın kurşun nitrat çözeltisi. Şimdi şöyle bir tepkimenin gerçekleşip gerçekleşmediğini soruyor size aslında. Şimdi burada e, bu ikisi yan yanayken çözeltisi saklanmaz dediğine göre bu reaksiyon gerçekleşiyor. Yani kap deliniyor gibi düşünmelisiniz. E, bunun gerçekleşme şansı var mı? Şimdi altının yükseltgenmesi lazım. Metaller eksi değerlik alamayacağına göre bir üst mesela artı bire nasıl çıkacak? Veya daha yüksek e, yükseltgenme basamağına bakıyoruz. Hangisi e, daha büyük? Kurşun. Kurşunla e, altın yan, yan, yan yanayken mutlaka e, altın e, indirgenir, kurşun yükseltgenir. Çünkü sıralaması bu, bu şekilde. O zaman e, bunlar saklanabilir. Yani bu reaksiyon gerçekleşmediği için saklanabilir. Bu yanlış yani.
Diğerine bakalım. Tepkimesi kendiliğinden gerçekleşmez. Şimdi gene aynı bakış açısıyla bakacağım. Kurşunla kroma bakıyorum burada. Hangisinin yükseltgenmesi lazım? Kromun. Kurşunun da indirgenmesi lazım. Şimdi e, kurşun indirgenecek, krom yükseltgenecek. Krom burada sıfır, artı üçe yükseltgenmiş. Artı iki indirgenmiş sıfıra. Biliyorsunuz ki element halde sıfır olur değerlikleri. E o zaman bu doğru. Yani bir, üç, bir dakika. Evet, e, gerçekleşir bu reaksiyon. Çünkü krom yükseltgenecek, e, kurşun indirgenecek dedik. O zaman kendiliğinden gerçekleşmez, yanlış. Yani yalnız bir doğru cevap. on ikinci sorumuza bakalım. Ee, X dört ve hidrojen atomları Y beş ile klor atomları arasında oluşan iki molekül için aşağıdaki aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Bunu hemen aç yapalım, molekül formülünü yazalım. X dört ise iki, iki değil mi? Yani e, X ortada, iki tane elektronu var. Hidrojenle şu şekilde bir molekül oluşturur. E, Y beş ise iki, üç, üç A grubundadır. E, o zaman üç A grubunda şu şekilde birbirinden en uzakta olacak şekilde yerleşir. Klor on yedi olduğu için iki, sekiz, yedi. Son katmanda yedi elektron var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de burada. Molekül yapısını çizdik. Şimdi bizden ne istiyor ona bakalım. Ee, X H iki molekülünde X atomu S P hibritleşmesi yapar. Evet, iki, iki doğrultu olduğunda S P hibritleşmesi. üç doğrultuda ne diyorduk? S P kare diyorduk. Bunu da yazalım. Y klorür molekülünün Lewis yapısı şeklindedir. Bakalım bizim yaptığımız şeklin aynısı. Doğru. Y klorür molekülünün merkez atomunda oktet boşluğu vardır. Evet, üç A grubunun özelliğidir bu, değil mi? Alüminyumda da böyledir. Bakın oktet boşluğu ne demek? bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekize tamamlanmamıştır. Evet, doğru dedik. X H iki molekülü apolar. Evet, apolar şöyle düşünürseniz. E, Y klorür molekülü bu da apolardır. E, apolar olup olmadığını bir de nereden anlıyorduk? Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var mı yok mu ona bakıyorduk. E, dolayısıyla e, yanlış cevabı bulduk. Her iki molekül de polar kovalent bağ içerir. Evet, polar kovalent bağ içerir.
E, bu arada e, berilyum, e, dikkat, şunu tekrar hatırlatmak isterim, iki A grubundadır ama kovalent bağlı bileşikler yapabilir. Bu özel durum size derslerde bahsedilmiştir zaten. Gelelim yukarıda e, görseli verilen madde ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu madde grafen. Şimdi grafenle ilgili bilgilerimizi bir hatırlayalım. Neler biliyoruz? Grafen e, karbonun allotroplarından biri ve yapay bir allotrop. E, keşfedilen ilk iki boyutlu kristal, yani yapay olarak e, iki boyutlu olması önemli. Elde edilen en ince nesnedir bugün kullandığımız. E, elmastan daha sert, çelikten üç yüz kat daha sağlam yapısı vardır. Elektriği bakırdan çok daha iyi iletir. Yani e, gerçekten dönemin mucizesi gibi bir şey grafen. Şimdi karbon elementinin yapay allotroplarındandır. Evet. Isı ve elektriği çok iyi iletir. Evet. Kir tutmayan kumaş, deri altına yerleştirilebilen tıbbi cihaz üretimi gibi geniş kullanım alanı vardır. Çok ince olduğu için evet bu tip kullanım alanları var. Çelikten daha esnek ancak daha sert yapıdadır. İşte az önce söyledik, üç yüz kat kuvvetlidir. Yapısı elmastakine benzeyen tetrahedral üç boyutlu düzen, düzen, düzenlemeye sahiptir demiş. Hayır, iki boyutludur. E, keşfedilen ilk iki boyutlu kristaldir demiştik. Evet arkadaşlar, umarım sınavımız iyi geçmiştir. Ee, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.